İyi akşamlar. Arkadaşlar herkese selam. Bayağıdır video çekemiyordum. Şimdi tekrar başlıyorum. Bunu çekemememin nedeni de bir süredir mevcut çalıştığım işte yoğunluklar vardı. Kameranın açısını değiştirdim, bakalım bu açıdan nasıl çıkacak. Birazcık aşağı indirmem lazım ama. Evet. Havalar soğuyor ya. Motor havasını artık yavaş yavaş geçiyoruz. Ama bizler tatlı su motorcusu olmadığımız için yaz kış bindiğimiz için devam edeceğiz. Bu motorla da kış şartları daha iyi olur diye düşünüyorum. Keylight'ın arkadan su sıçratma sorunu olduğu için kışları çok güzel geçmiyordu onunla ya. Çamur oluyordunuz. Komple çamur oluyordun. O arkasında fotoğraflardan bakabilirsiniz. Hatta eke koyabilirim belki editlersem. Editlemezsem artık göremeyeceksiniz kendi şartlarınızda. Ee, dediğim gibi eğer R K S Keylight olmuş olsaydı arkadan sürekli çamur atmış olacaktı. Bu yüzden kış şartları bunda daha iyi olur diye düşünüyorum. altı bin dört yüz altı bin üç yüze geldi. Yaklaşık olarak iki yüz kilometremiz kaldı bakım için. Arka fren balatam bitti. Yaklaşık altı bin beş yüz kilometrede. Ama bunun nedeni de şey, sürekli arka freni kullanıyordum her şeyde. Şimdi biraz dengelensin diye ön fren, daha ön fren yoğunlukta kullanıyorum.
Yoruldum ya, sıkıldım ya. Gerçekten çalışmaktan sıkıldım. Artık İstanbul'da yaşamak, İstanbul'da çalışmak bayağı sıkıcı ya. Dağ, taş, orman görmek istiyorum artık. Binalardan sıkıldım. Emekli hayatı yaşamak istiyorum ya. Gencecik yaşımda mahvoldum. <laughs> Biraz daha aşağı indirsem mi ya? Evet, açı gördüğüm kadarıyla iyi görünüyor. Aslında bu bir deneme çekimi. Çünkü kameranın açısını değiştirdikten sonra ilk videom. Dün akşam deneyecektim. Ama gündüz gözüyle deneyeyim dedim.
O araya niye durdun ya? Kötü oldu. Ben o aradan geçemem ama şöyle yapabilirim. Evet, böyle yapabilirim. Başka türlü geçemem ben oradan. Çantalar olduğu için. Bir kere tam şu aradan geçerken kız arkadaşımla, eski kız arkadaşım, yeni eşim, çantalar çarptı, düştük. O günden sonra böyle bir geçiş yapıyorum buradan. A B S'ye bak nasıl kilitleniyor hemen. Çoluk çocuk, biz çocuğun olmadığın yerden gidelim. Canım benim. <laughs> Herkes kendine iyi baksın.